Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır çekmeyi planladığım bir videoydu bu. Hatta bununla ilgili aklıma geldikçe notlar almıştım. Klavyenin altında az önce bu kağıtları buldum, bu notları buldum. Kağıtlar artık yıpranmaya ve sararmaya başlamış. Bu da şu demek oluyor. Ben bu kağıda bu notları yazalı en az üç ay beş ay olmuş demek oluyor. Bugünkü videoda neden bahsedeceğim? Bu kanalda normalinde şey görmeye alışıksınız. Ekran kartları, ekran kartları nasıl temizlenir, nasıl bakım yapılır, mining rig nasıl kurulur veyahut da çeşitli bunlarla ilgili sorunlarla nasıl baş ederiz, nasıl çözeriz, bunları izliyorsunuz. Ama ben bu videoda biraz farklılık yaparak size blockchain teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Ne yapıyoruz? Mining yapıyoruz. Mining dediğimiz şey nedir? Neye dayanıyor? Bu konuda bilgisi olan var, olmayan var. Malum konulardan, malum sebeplerden işin sadece getiri kısmıyla ve para kısmıyla ilgileniyoruz. Ama olayın felsefesi bambaşka. Size bugün ondan bahsetmek istiyorum. Video belki biraz uzun olabilir ama enine boyuna anlatmaya çalışacağım size eldeki imkanlarımla. İzlerseniz size çok şey katacağını düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla dilim döndüğünce size aktarmaya çalışacağım. Şimdi bu mining yapıyoruz. Dediğim gibi cihazlarımızı çalıştırıyoruz ve karşılığında belli bir gelir elde ediyoruz sistemden. Ama bu sistem nedir? İlk önce bundan bahsetmek isterim. Bu sistem blockchain denilen bir sistem. Yani blok zincir Türkçesi. Basite indirgeyerek anlatmam gerekirse, nasıl ki bankada bir parayı transfer ederken banka neye bakıyor? Şuna bakıyor. Benim hesabımda bu para var mı? Daha sonra karşı tarafa göndereceği zaman karşı tarafta böyle bir hesap var mı? Varsa bu parayı gönderiyor. Benim hesabıma eksi giriyor. Karşı tarafa artı giriyor. Ve bu transferi gerçekleştiriyor. Ve bu transferin neticesinde de belli bir ücret kesiyor bizden. Blok zincirde de aynen bunun gibi işliyor sistemler. Söz gelimi bir tane Bitcoin'i ben bir şey almak için birisine yolluyorum. O da başka birine, o da başka birine başka bir şey almak için veya aralarında gezdiriyorlar Bitcoin'i ya da herhangi bir kripto parayı. Bu blok zinciri üzerinde de bunun tasdikleri yapılıyor. Aslında bizim mining dediğimiz olay bu işin biraz tasdiki gibi bir sistem. Yani bu transaction'ların, yani transferlerin, gönder, getir vesairenin bir kaydı tutuluyor gibi bir kapıya çıkabilir. Bu anlatmaya çalıştığım şey size.
Yani A kişisi B kişisine, B kişisi C kişisine parayı gönderdikçe bunlar ağda işleniyor ve birçok bilgisayar tarafından onaylanıp ondan sonra blok zincirdeki yerini alıyor, arşive kaldırılıyor. Yani on dakikada bir zincir oluşturuluyor ve arşive kaldırılıyor. Şimdi biraz işin para kısmından girdim direkt. Çünkü birçok kişi dediğim gibi işin para kısmında. Blok zincir ne? Blok zincir merkeziyetsiz bir yapı. Yani bir bankanın serverı, işte atıyorum Türkiye'de bir, iki veya üç veya beş yerde olurken bu sistemde dünya üzerindeki milyarlarca bilgisayara kayıtlı. Aynı şeyler, kayıtlar. Yani şöyle düşünün, bir tane kağıt var elinizde yazılanlar. Bundan beş milyar veya beş yüz milyar veya beş yüz trilyon tane fotokopi çekilip bütün bilgisayarlarda kaydın tutulması gibi bir şey. Dolayısıyla bir şirketin veyahut da bir bankanın serverı teknik bir problemde kullanılamaz hale geldi gelebilir. Veyahut da şey olabilir, bozulabilir ve problem yaşayabiliriz. Can sıkıcı durumlar yaşayabiliriz. Ama blok zincirde böyle bir şey söz konusu değil. Olayın size dediğim gibi felsefesini anlatmaya çalışıyorum. Ama ucundan sürekli para kısmına temas ediyorum. Çünkü odak noktamız biraz özellikle Türkiye'de ve özellikle birçok kişi tarafından bu olmuş durumda. Şimdi felsefe yapma, felsefe karın doyurmuyor diyebilir bazı arkadaşlar. Ama karnımızı doyurduğumuz, para kazandığımız işin felsefesini de öğrenmemiz göz çıkarmaz diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, felsefede yapmamaya çalışayım hadi. Şimdi bu blok zinciri böyle kısaca özetlemeye çalıştım. Fotokopi örneğinden gitmiştim. Yine defter örneğine getireyim. Eski muhasebe defterlerini düşünün. Yazılıyor, yazılıyor, yazılıyor. Dolduğu zaman işte girenler, çıkanlar kasaya. O defter sayfası kapatılıyor. Bir sonraki sayfaya geçiliyor. Ona yazılıyor. Sonra kapatılıyor. Diğerine yazılıyor filan. Böyle sonsuz bir defter düşünün. Bu defterin her bir yaprağını blok, blok zincir ağında bir şey gibi düşünün. Bir defter yaprağı gibi düşünün. Ve on dakikada bir oluşturuluyor. O defter kapatılıyor, arşive kaldırılıyor. Yani zincire ekleniyor ve devam ediliyor. Blok zincir sadece dediğim gibi parayla ilgili bir durum değil. Şöyle düşünün, bir otoban olduğunu düşünün, otoyol olduğunu düşünün. Kimisi bu otoyolda bir kamyonet sürüyor, yük taşıyor. Kimisi işte spor bir arabayla hız yapıyor, keyfini alıyor. Kimisi otobüste yolcu taşıyor, işte gelir elde ediyor filan. Mesela mining buna diyebiliriz. Yani blok zincirde, blok ağında birçok, birazdan örneklerini vereceğim, birçok şey yapılıyor ve yapılması gayet mümkün ve yapılmasını da temenni ediyorum ben yakın gelecekte. Böyle düşünün. Biz mining kısmındayız işin ya da işte alsat kısmındayız, trading kısmındayız. Bunlar zamanla gelişecek şeyler.
Şimdi blok zinciri size böyle kısaca özetlediğimi düşünüyorum. Bir sürü defter var. Dediğim gibi o defterler eklenip gönderiliyor. Şimdi blok zincirde mesela neler yapılıyor arkadaşlar? İlk evlilik gerçekleştirildi mesela. Şimdi söylediklerim böyle bir anarşizm telkini ya da tavsiyesi gibi görülmesin ya da düşünülmesin ama teknoloji bir şekilde ilerliyor ve bazı şeyler devletlerden bireylerin eline alınıyor. Yani bireyler ele alıyor bunları devletlerin elinden ya da alınacak, öyle söyleyeyim. Şimdi noter kısmı var işin, evlilik, tapu dairesi, banka e, transferleri var. Bir kişi bir kişiyle evleniyor. E, devlet de diyor ki Aa, evet sen Ayşe'sin, sen de Ahmet'sin. E, sizin evliliğinizi tasdik ediyorum ben, onaylıyorum. Tamam, siz evlisiniz bundan sonra, haklarınız da şu şekilde. Bu ilgili dairenin bir tozlu defterinde yazılıyor ve arşive konuyor. Tapu işleri aynı şekilde. Emlakla işiniz olduysa illaki görmüşsünüzdür. Gidiyorsunuz tapuya. Bir tane beş yüz elli sekiz yıllık bir defter getiriyorlar önünüze. Diyor ki işte sen mülkünü sattın mı buna? Sattım. Sen aldın mı? Aldım. Paranı aldın mı? Aldım. Sen şurayı imzala. Sen şurayı imzala. Tamam, biz de bunu deftere yazdık. Şu kadar da para ver. O tozlu deftere biz bunu işleyelim. Bu kalsın burada. Sizin mülk satışınızı onayladım ben. Yapıyor devletler. E, noter işlemlerinde aynı şey yine söz konusu. Yine araç satışıyla ilgili ilgileniyor musunuz bilmiyorum ama özellikle son zamanlarda hatam varsa affola ama ne zaman hangi memlekete gidersem gideyim sorunsuz bir araç alımı satımı gerçekleştiremedim. Ya noterde sistem gider, ya o gider, ya bu gider, ya işte bilgisayarı kasar çalışmaz, bir şeyler olur ve kılçıksız ben bir araç alıp satımı yapamadım. Yani hep bir problem yaşıyorsun, hep bir problem yaşıyorsun. Bu başımıza geliyor ama bu blok zincirde böyle değil işte. Her şey bir saniyede tık tık ve inanılmaz düşük maliyetlerle. Yani banka transferlerinde aynı şey geçerli yine. İşte A kişisi B kişisine para gönderecek. Banka diyor ki benim serverımı kullanıyorsun. Bana para vereceksin kardeşim. Ben senin paranı muhafaza ediyorum. Tamam diyorsun. İşte I B A N E F T ücreti gönderiyorsun ya da benzeri bir şey ücret gönderiyorsun. Alıyor içinden. Devlet de diyor ki oradan siz ne yapıyorsunuz kardeşim? Para transferi. E, bu buna yolladı. Bu da bunun altyapısını kullandı. E, ben devlet olarak ben de alacağım. Bana da para vereceksiniz. O da bir ücret talep ediyor. Bunlar ek maliyetler, maliyetler ve her şeyden e, şeyi sıkıntılı durumu onu söylüyorum. Az önce bahsettiğimden üzere yine onu söylemeye çalışıyorum. Bunlar noter, işte noterde yaşadığımız problemler, banka vesaire filan hep merkeziyetçi sistemler bunlar. Yani bir, üç, beş, sekiz, üç yüz ya da beş yüz tane serverda kayıtlı. O serverlarda bir problem olduğu zaman, o kayıtlarda bir problem olduğu zaman neler olabileceğini kestirmek pek mümkün değil. Problem, gerçekten problem yaşayacağımız şeyler bunlar. Ama şeyde, blok zincirde az önce de belirttiğim gibi milyarlarca bilgisayar var.
Trilyonlarca bilgisayar var ve bu defter yaprakları, bu kayıtların tutulduğu defter yaprakları o trilyon tane bilgisayara, milyar tane bilgisayara kaydediliyor ve manipüle edilmesi de çok zor demiyorum. Bugüne kadar mümkün olmadı. Çünkü her blok zincir on dakikada bir oluşturuluyor. Oluştuktan sonra artık geri dönüşülemez bir şekilde arşive kaldırılıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki sevgili arkadaşlar, bu sistem mesela çok mu güvenli, hacklenemez mi, manipüle edilemez mi filan. Valla on on beş yıllık geçmişinde yapılamadı. Niye yapılamadı? Yapmanın en basit yol, yolunu söyleyeyim size. Bu sistemleri manipüle etmenin ya da blok zinciri hacklemenin. Size tarif edeyim. Siz de yapabilirseniz yapın. Dünyadaki bütün bilgisayarlara aynı anda büyük bir ekiple saldıracaksınız, sızacaksınız ve her bir kaydı tek tek elinizle editleyeceksiniz, manipüle edeceksiniz ve bütün bunları da on dakika sürenin altında yapacaksınız. Teknik olarak böyle mümkün. Ama bugüne kadar böyle bir şey gerçekleştirilemedi. Diyelim ki on dakikanın içinde hacklediniz bütün sistemleri. İşte doksan dokuz nokta dokuz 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 yüzde bilgisayarları hacklediniz. Ağrı'nın Patnos ilçesinde köyün birinde bir bilgisayarda bu sisteme kayıtlı. Sistem bir bakıyor yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu değişmiş kayıtların ama oradaki bilgisayar değişmemiş. Bütün sistem alıyor, oradaki o köydeki bilgisayara uyduruyor ve tekrar düzenliyor. Yani işin özü, uzaylı değilseniz, doğaüstü güçleriniz yoksa bu sistemi hacklemeniz mümkün değil arkadaşlar. Şimdi noter satışına geri dönmek istiyorum tekrar. Eşi, dostu, yakını noter olanlar kızmasın bana. Ben resmin büyüğünden bahsetmeye baş-, çalışıyorum. Ya tek yaptıkları işte X arabasını A şahsından B şahsına kaydını düzenlemek. Yani bu araba Ali'nindi, Veli'nin oldu demek. Authentication diyorlar, yani doğrulama. Bunu doğruluyor işte. Ali Veli'ye arabasını sattı diye doğruluyor bunu. Bu kadar bir işlem için hem ne kadar süre bekliyoruz, hem e, bir para talep ediliyor ve o paranın da çoğu devlete gidiyor bu arada. Ama blok zincirde tek tıkla e, bu o kayda işlenebilir inanılmaz hızlı bir şekilde ve bu işlem gerçekleştirilebilir arkadaşlar. Blok zincir gerçekten iktisadi olarak, teknolojik olarak, yani sadece para olarak düşünmeyin. İnanılmaz bir teknoloji. Düşündükçe insanın aklı gıdıklanıyor. Ama biz maalesef yaşadığımız ortam gereği, yaşam gereği işin sadece para kısmındayız. Sadece istiyorum ki benim bu ucundan kıyısından anlatmaya çalıştığım nacizane blockchain olayını lütfen araştırın, daha detaylı araştırın. Bu gelecek çünkü. Geleceğin kendisine bakıyoruz. İşin felsefesine hakim olun isterim. Ben de bu videoyu bu yüzden çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde banka transferlerine, efendime söyleyeyim noter işlemlerine, tapu işlemlerine vesaire Devam edersek ne olur arkadaşlar? İçinde insanın olduğu her şey manipülasyona çok açık, yolsuzluğa çok açık, usulsüzlüğe çok açık, kötü niyetli hareketlere çok açık. Hız deseniz merkeziyetçi sistemlerde diğer blockchain'e göre yavaş. Bir düşünün, noterde, bankada ne kadar sıra bekliyorsunuz, kaç saatiniz gidiyor filan. Ama bunlar blockchain'de gerçekten manipüle edilemez ve çok hızlı gerçekleştiriliyor. Ve bu kayıtlar milyarlarca bilgisayara kaydediliyor. Yani o işte muhasebe defteri demiştim ya da böyle fotokopi demiştim ya, milyarlarca bilgisayara kaydediliyor. Yani biri gitse diğeri orada, diğeri gitse diğeri orada. İşte bu sistemin manipülasyonunda da anlatmıştım. doksan dokuz, yüzde doksan dokuzu gitse yüzde biri gene orada. Bilgisayar dünyasında imkansız diye bir şey yok. Ama imkansıza yakın olduğunu söyledim size. Burada da tekrar etmiş olayım. İşte bu anlattığım bütün şeylerle ilgili işte tapu işlemleri, bilmem neler, nüfus, para transferlerinin kayıtları ve size burada anlat, anlatabildiğim ya da anlatamayacağım bir sürü işlem için bilgisayar gücüne ihtiyaç duyuluyor. Hash gücüne ihtiyaç duyuluyor. Bütün bu işlemlerin hayata geçirilmesi için belli bir zaman, belli bir emek harcanıyor. Bunun karşılığında da mining dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Yani işi verimli hale getirmek için. Buna da mining diyoruz. Şu an yaptığımız şey. Bir ücret kazanamasaydı kimse, düşünün, kimse şey olmayacaktı. Yani çok az bir gönüllü belki bu sisteme dahil olacak. İşin güzel tarafı da bu. Yani özetle şu oluyor. Böyle bir network var. Böyle bir blockchain var. Kimi cahillerin saadet zinciri falan dediği. Ama size anlatmaya çalışıyorum kaç dakikadır teknolojiyi. Bu teknolojinin neticesinde biz bu sisteme, bu ekosisteme bilgisayarlarımızı, yani işte riglerimizi kiralıyoruz. Onlar da güç harcıyor bu işlemlerin yapılması için. Ve sistem bize belli bir coin veriyor ya da belli bir ücret veriyor. Biz de oradan gelir elde etmiş oluyoruz. Yani bu sistemin ayakta kalması için, dönmesi için. Bu operasyonlarda mining deniyor. Kanalımızda bol miktarda bununla ilgili içerik var sevgili arkadaşlar. Şimdi mesela Swift sisteminden bahsetmişim burada. Swift sistemi Amerikan dolarının transferi için kullanılan bir teknoloji gibi düşünün özetle. Yine ben yan komşuma beş metre uzağımdaki adama dolar transferi yapmak istediğimde bile buradan bankadan gönderiyorum parayı. O para gidiyor şeyden dönüyor. Amerikan Merkez Bankası'ndan dönüyor. İşte bunu yapan kişi şüpheli mi değil mi filan diye geri geliyor filan. Oradan bankaya geçiyor. Mesela aklıma gelmişken anlatayım onu da. Amerika'da bir arkadaştan yaklaşık üç bin dolar bir para geldi. üç günde geldi sevgili arkadaşlar bu Swift sistemiyle ve geldiğinde yalan olmasın iki yüz üç yüz doları kesintiye uğramıştı. Yani sistemin saçmalığına bakar mısınız? üç bin dolar üç gün sonra geliyor ve üç yüz doları eksik geliyor. Ama şey Tether transferinde isterseniz yüz, isterseniz beş milyon dolar gönderin. Yanlış bilmiyorsam. Yanlış biliyorsam da yorumcu arkadaşlar yazsın altına. bir dolar kesiyor Ve inanılmaz hızlı gerçekleştiriliyor. Çünkü neden? Blok zincire getireceğim lafı. Değer transferinde o esnada o dünyadaki işte beş milyar bilgisayar el atıyor konuya ve o işlem saniyesinde gerçekleştiriliyor. Ve çok cüzi, çok düşük e, transfer ücretleriyle oluyor bu. İşte bakın bir tarafta Swift sistemi var. Bir tarafta da Tether transferi var işte Tron ağında vesaire. Ethereum ağında. Sonra lafı coinlere getireyim. Her ne kadar burada blockchain anlatsam da konunun özü şeyde dönüyor. Kripto paralarda. Blockchain teknolojisini kullanarak hafıza tazeleme adına söylüyorum. Neler yapabiliyoruz? İşte evlilik işlemleri yapabiliyoruz. Noter işlemleri yapabiliyoruz. Tapu dairesi işlemleri yapabiliyoruz. Banka transferleri, para transferleri, birçok şeyi yapabiliyoruz. Ee, aslında bu hepsi bunların blockchain ağının üzerinde gerçekleştiriliyor. Ama bir de olayın dönüp dolaşıp geldiği yer e, kripto paralar. Blok zincir, blockchain ağını kullanan kripto paralar. Birçok kişi de blok zincirin bile adını duymadan işte mining yapalım, para kazanalım falan diye saldırıyor. Ben bu videoyu biraz da o arkadaşlar için çekiyorum. Olayın bir de matematiğini, felsefesini kapsınlar diye. Yaklaşık sekiz on bin tane şey var arkadaşlar. Coin var. Bunların içinde dolandırıcılık olan projeler de var. Batacak olan coinler de var. Hatta bununla ilgili Dead Coins diye bir site vardı. Yani batmış olan coinlerin listesi. Ama başta da Bitcoin olmak üzere, Ethereum olmak üzere gelecekte de var olacak şeyler de var. Kripto paralar da var. Bu hususta da dikkat edin diye bir uyarı geçmiş olayım. Yani gelecekte kripto paralar var olacak değil, şu an var ve olması gerekiyor artık. Yani şöyle düşünün. Buradan Mars'a gitmişiz. Koloni kurmuşuz orada insanoğlu olarak. E ne yapacağız? Buradan altın külçeleri mi götüreceğiz? Değerli metallerle mi alışveriş yapacağız? Ya da işte bir matbaa kurup orada Amerikan doları mı basacağız? Tabii ki kripto paralar olacak. Ben olacağına inanıyorum. Bu geleceğin teknolojisi, ucundan köşesinden yer almanızda fayda var diye düşünmekteyim, şahsi fikrim. Ve saçma sapan projelere, coinlere de para kaptırmayın diyerek bu noktaya da geçelim. Şimdi devletler bir ince bu kripto paralarla, blok zincirle e, kavgalı gibi demek istemiyorum ama antipatik davranıyorlar. Teknoloji biraz geç geliyor. İlk başta reddediyorlar, yok etmeye çalışıyorlar ki Amerika bunu yaptı mesela. Önce bir yasak koymaya çalıştı, sonra anlamaya çalıştı. Sonra baktı ki bu önünde durulamaz bir şey. Bari hakim olayım kafasıyla işte düzenlemeler getiriyor, denetlemeler getirmeye çalışıyor vesaire. Benim de gönlümden o geçiyor. Ee, bizim devletimiz de inşallah bunu tanır, kabul eder, bu alana yatırım yapılmasını sağlar. Hatta vergi getirir. Ee, üzerinden de alım satımlardan, işte üretimden vesaireden vergi alır ki e, bu işler iyice bir otursun vesaire. Çünkü ben üzülüyorum sevgili dostlar.
Bu topraklara matbaa, bu coğrafyaya matbaa e, yanlış bilmiyorsam üç yüz yıl sonra gelmiş malum bazı hususlardan. Yani bu akıl alır gibi değil. Düşünün, internet diye bir şey icat edilmiş ve üç yüz yıl sonra geliyor Türkiye'ye. İşte şudur budur, yasaktır bilmem ne diye. Ya biz her şeyi geriden takip etmek zorunda değiliz. Bir şeyi de ileriden takip edelim. Bir şeyi de başından yakalayalım. Gönlümden bu geçiyor. Ve bunu da bu meyanda söylüyorum işte. İnşallah vergi de getirirler. İnşallah bir düzenleme de getirirler. Alacağını da alsın. Devletimize canımız feda. Sıkıntı yok. Ama yeter ki tanısınlar ve rahat bıraksınlar insanları. Son zamanlarda saçma sapan şeyler oluyor. Bunu da ona atıfda bulunarak söylüyorum. Sanki bir kabahat işleniyormuş gibi acayip acayip hareketler oluyor. Getirsinler vergiyi, tanısınlar ve herkes mutlu mesut yaşasın. Sevgili arkadaşlar, son olarak konuyu şöyle toparlayayım. Az önce anlattığım banka, noter vesaire hikayeleri merkeziyetçi sistemler. Birkaç server'a bağlı sistemler. Bilgisayar dilinde konuşuyorum. Ama blok zincir merkeziyetsiz bir sistem. Dağınık bir sistem. Dolayısıyla manipülasyonu çok zor. Hatta imkansız, imkansıza yakın. Tekrar söylüyorum. Dağınık sistemler iyidir arkadaşlar. Yani şu kağıdı yazıp bir kişiye, üç kişiye emanet etmektense milyonlarca kişiye emanet etmeniz, açık kaynaklardan bahsediyorum bu arada, çok daha iyidir. Dağınık sistemler iyidir. Ve blok zincir üzerinde çalıştığı için de hızlıdır arkadaşlar. Güvenilirdir. Ve işin içinde insan faktörü olmadığı için manipülasyona açık değildir. Yolsuzluğa açık değildir. Hırsızlığa açık değildir. Bir gün gönlümden de geçeni söylüyorum videonun sonuna doğru. Evlilikler blok zinciri üzerinde olsun. Araç satışları, tapu transferleri, emlak satışları blok zincir üzerinde olsun. Bu tip kayıtlar tozlu defterlerden kurtulup bu dünyayı saran ağ üzerinde kayıtlı hale gelsin. Ve inşallah seçimlerde oylar da bu teknoloji üzerinde gerçekleşsin. Çünkü işin içinde insan yok arkadaşlar. Bu saydığım yapıda, blok zincir yapısında. Dolayısıyla her şey fıstık gibi olsun diyerek videonun sonuna geldim. Biraz rahatsızım. Affınıza sığınıyorum. Dilim döndüğünce aklımı topladığım şekilde bu videoyu çekmek ve sizlerle buluşturmak istedim. Miningçi arkadaşlara da buradan selam olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.